Hepsi uygun takipçileri, bugün de yine bir çekimle beraberiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmekten mahrum kalmayın. Bugün yine iki bin on dokuz model Xmax bir tasarımı yaptık. Çift sis farı taktık. Bir tanesini yanlamasına taktık, bir tanesini düzlemesine taktık. Yani hem önümüz hem uzak açımız daha iyi görünüş alsın diye. Yapmış olduğumuz uygulamalardan bir tanesi de şöyle bir selektöre yüz kırk watt bir ürün bağladık. Bunların ayrıntılı bir şekilde size gösteriyorum. Sislerimizi birini böyle, birini de böyle olmak üzere iki tane sis bağladık. Ve buraya yüz, e, yüz kırk dört wattlık yüksek bir led bağladık. Ve tabi olmazlardan olmazımız marin tuşumuz. Yine basıp değiştirebileceğimiz gibi tuşlarımızı buradan göreceğiz. Hepsi uygun takipçileri, bugün de bir çekimin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.